Abi herkesin işi gücü olsun inşallah. Beyaz dişiyi bıraktık. Uçtu da nereye uçuyor bir bakayım. Heh. Da geziyor. Yanına bir de kuş geldi. Abiler şöyle dumanlı erkekler demiştim. Epeydir. Bunun da kanadını bekliyoruz. Saymalardan bir erkek yavru. Abi kanat kuyruk değişti. Dün bir ilk defa uçurduk. Bugün ikinci gün uçuşu. Arkadaşlar bugün ikinci gün uçuşu. Ya Allah ya Bismillah. Hani millet anlatıyor ya. Kuş 6 ay yatmış, 5 ay yatmış. Bir de video çekip atıyorlar. Bugün üçüncü gün, birinci gün. Abi nefessiz kuşları sanki aferin, rüzgar çok. Abdurrahman hoş geldin. Rüzgar çok. Sanki iki gün uçmuş da oynamış muhasebesi yapıp hemen bugün de ikinci gün 17 tane yaptı, 15 tane yaptı diye dümenciler var ya. Abi kuş 5 ay 6 ay uçacak. İkinci gün 2 saat uçacak, 1,5 saat uçacak. İster. Öyle bir kuş da yok, öyle bir kuşçu da yok daha. Efendime söyleyeyim. Şu gök erkeği de bırakalım. Biliyorsunuz bu kuşu çok iddialaşmıştık arkadaşlar. Abi bunu da eşe atacağım. Bunu da eşe atacağım, yumurtlatacağım. Bir ayrı seyredeceğiz bu kuşu. Hava çok rüzgar. Onu söyleyeyim yani bayağı esiyor. Kafada 4 tane tüy var. Ondan da şöyle bu yana dönersem o yandan bu yandan farkına varırsınız abi. <clears throat> Abi bugün bu da gök erkek. İşte 4-5 gündür ince ince uçurmaya başladık. Yavaş yavaş. Bu da olacak diye umut ettiğimiz beyaz dişimiz. Eke 3 yaşında eke söküyor. Onu önce bıraktım. Çalışa koysun bir nefeslensinler. Salih abim hoş geldin. Evet. Abi debelerine koysunlar. Hava rüzgarlı. Abdurrahman burada var fırtına. Rüzgar bayağı var. Bakma böyle olduğuna. Şöyle nefesle biraz nefesini açsınlar. Mert Demirel aleykümselam kardeşim. Allah hava bayağı sert. Hemen şunları bir, abi 5 dakika uçuruvereyim. Sizler de bir göreyim dedim. Ondan sonra acaba şu Çağrı kardeşimin kuşları var. Onları yolla vereyim. Onlar gitsin. Gelelim. Akşam evlat geliyor. Onu alacağız havaalanından. Oraya gideriz. Belli bir saat muhasebe yaparız abi. Ondan sonra kaçarız.
Gel gel. Uç artık hemen. Kafa kaldıracağım diye uğraşma. Bir kanatlarını mı kuvvetlendir önce. Bak adamlar nereye çıktı. Aynen öttürüyor öttürüyor. Salih. Kuş kaybetmeye birebir. Böyle havalarda abi pedalı kuş, eke kuş açmayacaksın. Ayağı kesen kalkan gidiyor, kalkan gidiyor. Şuradan bir iki yavru daha var aslında. Onlar da çalar. Hangi kirli erkeğe? Abdurrahman? Aynen Mert. Daha elimi koyuyorum şöyle arka aşağıdan. Aferin. Ha, dumanlı kirli. Tamam tamam. Abdurrahman. Hayra sensin. Dayı ona bir ekstra 50 vermeyek şimdi. Bir İstanbul ticareti olsun içine atıvereyim. Oradan karşıla babalım. Bedava 50 para verme şimdi. Bir İstanbul ticareti olur. Bugün yarın kutunun içine atıvereyim. Oradan al. Boşuna 50 lira şimdi yol parası verme. Abi gök erkek nerelerde geziyor maşallah var ya. Tamam daha bir sıkıntı yok. Aferin oğlum. Hepsi birden patlıyor oradan oradan. Tamam dayıcan hallederiz. E sen nereden mi alacaksın? Ali Beyköy'den mi? Yem yok oğlum yem. Vallahi yapacak bir şey yok. 10 milyon olsun. Şansınıza küsün artık. Ama rızkı veren Hüda bir avuç daha atabiliriz size. Abi. Şöyle bir bardak atalım. Aynen aynen. Kuşlar iyi kuşlar. Metaliklerden yolluyorum bir erkek.
Ha şöyle bir çık yukarı, nefesini bir aç ya. Vallahi öldürdün beni. Abi kirli, dumanlı kirli. Şurada bir erkek ayırdım kendime. Hayra. Nerede o, nerede o, nerede? Gel. Dayı şu var biraz ezgin gibi de. Olmaz sana gelmez ya. O kanadı da tutulmuş onun. Ne kadar kötü olmuş o. Neredeydi bir erkek vardı güzel. O tarafa mı girdi lan? Girdi bir tarafa herhalde. Hareketli bir erkek vardı. Bakayım dayım da hangisindeyse. O yanda mı oradan mı buradan mı? Zaynini gel. Ağza bak bugün ikinci gün. Abi <clears throat> bugün ikinci gün. Hani böyle 5-6 ay yatıp da kuşu kaldırıp bugün üçüncü gün 17 tane atladı diyenler. Hızlı kuşçular. 10 gün 15 gün uçurup hazırlayıp da olacak diye baktınız abi, olacak öyle olmuyor işte. Acem eyvallah. Acemi neredesin? Çıkacağım şimdi. Bir 10 dakika şunları yemleyeyim. Bunlar uçak koysun kaçacağım. Mamak'tasın. Vallahi Aşti'ye geçeceğim dayı işte. Yok. Teke uçmadı daha, nefeslenecek bunlar. Yanında kuş var mı? Bugün ikinci uçuşu. Ha bugün ilk teke uçuşu. Aynen aynen Mert. Kuş 5 aydır yat ikinci ağzı insinler bak. Kuşa bak paçavra gibi ağza bak dayı. Hani diyorlar ya bugün ilk teke uçuşu. Ağza bak. Abim aleyküm sana. Abi mamaya gelemem. Aşti'ye doğru kaçarsan o tarafta buluşuruz. Ulus tarafı, aş tarafı denk gelirsin abi kuş ölecek. Bugün ikinci uçuşu, hani bugün ilk tek uçuşu öyle. Apo bizim ilk gelen postanın içinden iyi bir dumanlı kirli erkek yollayıvereyim mi karalardan dayı?
Tamam, sana ben iyi bir erkek yollayıvereyim. Dur dayım da ekelerden. Ben burada çaprazlayacağım, sen de orada çaprazla bakalım dayı. Seyf abiden gelenlerden iyi bir kara erkek var, onu yollayıvereyim dayım da. Yarın akşam 5 gibi. Hayırlısı bakalım abi. Ulus tarafına kaçma şansın olursa aynı kuşlar dayı işte. Farklı yok. Biz de besliyoruz baba. Şu uçanlarla aynı işte, dumanlılarla. O dumanlı kirli, kara dumanlı kirliler. Yani biri açık biri kayı. 3 familya bende var, 3 familya da sende olsun. Bak yanlış anlama. Şunlardan bak şu dumanlı kirliler var ya karalarda. Ekeleri orada. Beyazlarını çıktım. Onlar da harmanlayacağım ona diyorum. Onlar teferruatlar iyi biliyorsun. Babacan. Aferin oğlum. Vallahi aferin gel. Gök erkek. Zalim olacak. Ama yok o planın içinden dersen de. Abi dumanlı kirlilerden zaten 5 tane erkek kaldı. Doğru. 2, 4, 5. Onu da 4'ünü verdik. Biri de keyifsiz. Dumanlı kirli erkek tayfasından kalmadı. Ama şeylerden, metaliklerden dersen bir erkek yollarız. Metaliklerden var. Babacan. O kümesten gelenlerden metaliklerden dersen var. Erol hoş geldin. Zaten fazla erkek yoktu biliyorsun. 8 tane erkek vardı kuşların içinde. Tamam. Oyunu bir erkek var. Onu yollayıvereyim o zaman. Kendime ayırdıydım onu da. O da düzgün bir kardeşsin. O da benden sana güzellik olsun. Aferin. Aferin. Rüzgardan giremiyor bile vallahi var ya kuş. Yalnız beyaz dişi final olacak sezona beyler. 3 yaşında bakın eke söken bir kuş. Rüzgar nereye atıyor? Beyaz dişi final olacak bu kuş. Gel gel gel, bunaldılar. Gel. Gelin bakın gel. Gelin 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 gelin. Gel.
Gel gel gel. Vallahi rüzgardan gelemiyorlar bile kuşlara bak abi. Nerede? Gel gel gel, o hangisi yere gel. Hop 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 hop. Boz yavru mu düştü, gök yavru mu düştü? Al güzel işte. Sizinkiler dönek miydi, götlek miydi? Bekir Bey. Aynen vallahi Burak. Havaya baksana abi. Giren çıkamıyor, giren çıkamıyor. Kuşlara bak abi, aşağı basıyor rüzgar. Gel, gel, gel. El de hele şurada serseme düşüyor. Bunlar dışarıda yayla koysun. Kuşları bir yemleyelim abi. Biz geçelim. Yanar döner niye kaldırmadı? Pişt. Pişt. Abi şunları bir paketleyin. Haberleşelim. Abdurrahman dayıcam bir 50 at hesaba. Buraya otobüse veriyoruz. Güzel kardeşim. Onu paketleyivereyim, gelsin o da. Gel, ne kaldı? Yavrular onlar, uçan uçmayan. Hoplayan zıplayan kalsın. Cemo hoş geldin. Gel. Gel siz de gelin gel. Gel gel gel. İnsanlık ölmedi, gelin lan. Ha.
Gel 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 gel. Neyse. Gelin bak. Nerede yabaniler? Çağırın gelsin. Abi. Şimdi kanatları yarım olan gök dişim. He. Ya hop yavaş. Sen niye kalktın ki? Al gel. Bırak. Bak şu paçalı yabani dişi. Şu da takkalı erkek. Bunların ikisini yakaladıydım. Yine eş yapalım, yakalayalım da. Bunlara getirin de bunlara yumurta çek. Bırak. Kapadak erkekli. Alın siz de yiyin. Alın bakayım hadi gel. Bir de karışık atayım. Yabaniler de faydalanacak abi. Kaç kere aradın oğlum? Arama düşmedi bana. Arama düşse ararım. Beyaz dişi indi mi? Şşş. Ha gelmiş. Gök erkek indi mi? O da indi herhalde. Ha işte o içerideydi. Bıraktım ya onları da. Baksana ayağı boncuklu boncuklu geziyor takkal erkek. Ondan o paçalıyı yakalayın getirin de yumurta çekek onlara da. Olmaz mı? Evet abi, haberleşiriz bakalım. Görüşmek üzere.